Etap.
Çok güzel. Çok güzel başlangıç.
Halsiz.
Halsiz. altı yüz puan.
Çalışkan.
Nasıl bir insan?
Çalışkan.
Çalışkan bir insan.
Ses düşmesi.
Ses düşmesi o. Bin puan da değerinde.
Ortopedist.
Tertemiz. Alkışlarınız bize güç veriyor. Buraya gelirken de söyledim Ebru Hanım'a, bize bir kahraman gerekiyor dedim. Kötü giden kaderimizi değiştirecek.
İnşallah.
Belki sizsiniz o. Belki falan değil yani. Sizinle birlikte inşallah efendim hak ettiği puana ulaşan ilk yarışmacımızı göreceğiz. Devamı nasıl gelir onu hesap edin siz. Tamam mı?
Tamam.
Nasıl buldunuz soruları? Bayram Bey'in sorularını daha çok beğendiniz galiba.
Daha kolaydı bana göre.
Orada çünkü kırdırmak falan vardı.
Zelal Hanım ki evet.
Tam sizlik sorulardı. Zelal Hanım'ınkilerde nedir sıkıntı?
Yani daha zorladı beni.
Daha zorladı. Hangisi mesela? Mükafatı bildiniz, yakarmayı bildiniz. Deve kini,
Devekini de bildim de sondaki son racon kesmeyi, evet orada takıldım.
racon kesme. Vallahi maşallah. Evet, beni de şaşırttı. Bu şirinlik abidesinin içerisinde.
Yemek sorularını şeysiz bildim mesela. Onları hiç harfsiz bildim.
Lakerdayı falan değil mi? Onlar biraz zorlayan, zaten moralimizi bozan sorular da onlar oldu. Şöyle bir bakıyorum bu on dörtlüye de efendim, burada takılır mı dediğim bir şey yok. Size de bir yemek sorusu sorduk. Tertemiz bin puan bekliyor bence o soruda sizi.
On, on, on harf.
Sondan bir önceki soru. Evet. Şu dört harfli ilk cevap acaba kafa karıştırır mı? Coğrafya bilgisi istiyor biraz. Çabucak akla gelir mi? Tek korkum o. Gelsin mi sorusu?
Lütfen.
Hadi bakalım. Mısır'da yer alan Akdeniz, Kızıldeniz ve İsrail'le çevrili olan tarihi yarımada değil.
İber. İder.
Oo, gittiniz Avrupa sonuna. Bir harf mi istemiştiniz?
<laughs> Evet.
Buyurun. Nokta nokta yarımadası diye hani anılır. Siz Akdeniz'in en ucuna gittiniz. Gelin bu tarafa.
Sağ.
Ne yarımadasıydı orası?
Bir harf daha alayım.
Alamayız, durdurduk.
Aa, alamıyoruz, durdurdum. Sarı sahil.
Ebru Hanım biliyorsunuz, sakince düşünün. Aklınıza gelecek yani bu. Yarımadası. Bakın sonuna bunu koyun ne olur. Yarımadası. Çünkü bu haliyle pek kullanılmaz. Nokta nokta yarımadası.
Yok.
Sina.
Vardı. Yok dedim ama vardı.
Vardı, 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 vardı. Hiç sıkıntı yok. Eksi üç yüzde mi başladık? Başlarız. Ama bu işin sonu yine dokuz binin üzerine çıkabilir. Şimdi bu soruyla birlikte tedaviye başlıyoruz. <clears throat> Odunsu kök ve gövdesi bulunan uzun ömürlü gelişkin bir bitki. Lütfen basit düşünün. Çok basit soru.
Ağaç.
Ne diyeceksiniz?
Ağaç.
Ve o eksi ifadesini ortadan kaldıracaksınız. Şimdi geliyor yenisi. Buyurun. Kutsanmış anlamına gelir. Hazreti İsa'ya verilen adlardan biridir. Kutsanmış. Aslında kutsal.
Mesih.
Çok güzel. Açıklamaya da gerek yok deyip beş yüz puanı doğruca kasaya gönderdiler.